Sende var mı? Bir yapsana.
Ben Ben kaykaycıyım.
Sende var, aynı numara. Yapsana yapsana bir şey.
Evet.
Maşallah ya. Aman dikkat et yalnız, olur mu? Başka ne istersen size gerekli şeyi hazırlayalım. Bir kurs, bilmem ne, tamam mı? Yani bunu bir şeye çevirelim. Oradan bir yere gidelim.
Tırmanış yaptığım için mesela bizim üniversitede de mesela bir boulderhane gibi bir boulder duvarları yapılabilir gençler için mesela.
Tamam.
Ben
Bura dünyanın sayılı güzel yerlerinden Ordu'nun Efirli plajı. Burayı sörf eğitim merkezi haline getirdik. Çünkü burada çok özel dalgaların olduğu bir yer burası. Ve sörf gibi çok seçkin bir spor üzerine ağırlık verdik. Çünkü sörfün şöyle bir özelliği var. Kışın da gerekli kıyafetiniz varsa onunla denize girebiliyorsunuz. Dolayısıyla Ordu gibi Karadeniz'de biliyorsunuz bir Akdeniz gibi fazla güneşli yazları yok ama 12 ay denizimiz var, dalgamız var. Bu ortamı sörfle değerlendirelim diye düşündük. Dolayısıyla sadece yazın değil, kışın da denizi hayatımıza dahil ettik, yaşantımıza dahil ettik, kattık. Bu bakımdan burayı bir sörf merkezi yaptık. Dünyanın sayılı uzmanları buraya geldi ve bir avantajımız vardı. Onların bazıları Orduluydu. Kendi memleketlerine geldiler ve şimdi burada çok değişik şehirlerden Ordulular kadar da yabancı kişiler buraya geliyorlar. Ve aynı zamanda işte hem eğitimini alıyorlar hem de denizi, şu anda deniz nispeten soğuk şu anda. Güneşli olmadığı halde biraz önce bakın çocukları görüyorsunuz. Onlar şimdi denize giriyorlar. Sörf eğitimi alıyorlar.
Okey. Evet, bravo. İki elinle beraber yap ama şöyle yapıyordun yani.
Dalgayı ilk çıktığınızda elinizi böyle koyun. Bakın dalga buradan buraya.
Merhaba, benim bugün burada üçüncü günüm. Cidden Türkiye'de olması, hele de Ordu'da olması, kendi ben Karadenizliyim. Burada Karadeniz olması çok gurur verici. Hem de böyle bir sporun burada bulunması çok güzel bir şey. Üçüncü günüm cidden burayı çok hem ortamı çok güzel, hocamız çok güzel ve 3 günde bile az çok öğrendim diyebilirim size. Yeterli bir gün olmasa da yine de öğrenilmeye yetiyor. Çok güzel.
Şöyle, daha önce farklı ülkeleri gezdim. Oralarda da sörf yapıldığını görmüştüm ama ben Samsunluyum doğma büyüme. Yani dibimde böyle güzel bir imkan olacağını hiç tahmin etmezdim. İstanbul'daydım bunu duyduğumda. İlk fırsatta hatta işimden istifa etmiştim. Dedim bir an önce sörf yapayım diye tarihimi bile onun için ayarladım. Geldim. Evimin önünde şu anda sörf öğreniyorum. Çok güzel. Hani gerçekten özellikle bazen öyle dalgalar oluyor ki filmlerde gördüğünüz gibi büyük dalgaların üzerinden gidebiliyorsunuz. Çok zevkliydi. Yeni öğreniyorum. Sonuna kadar da devam etmeyi düşünüyorum. Artık Perşembe yeni ikinci mekanım oldu. Açıkçası ben uzun zamandır Ordu'ya gelmemiştim. Geldiğimde hani şaşırdım Ordu'da böyle bir imkan olduğunu, hani açıkçası Deniz Bey anlattı birazcık bana. Hani belediye başkanı çok fazla ilgiliymiş, yardım ediyormuş. Bu bütün mekanı belediye başkanı aslında sörf için ayırmış koskoca bir parkı. Ve işte arkadaşlarım az önce konuşuyordu. Burada işte kamp yapıyoruz, çocuklar geliyor, mahalledeki çocuklar geliyor. Burada işte ucundan tutuyorlar, kaykay yapıyoruz. İşte kaykay bunun bir öncesi olduğu için. Ben çok mutlu oldum. Hani açıkçası birazcık da kıskandım komşu şehir olarak. Biz kaptırmışız gibi geldi.